Sizinle ponilerimizin eşyalarını tanıtalım. O zaman hemen başlayalım o zaman. Her zaman miniş elimden düşüyor ya. Bu arada ben kanal minişim. Yani biz artık pony kanalı değiliz. Bir miniş kanalıyız. Ama çok fazla pony kanalı gelecek çünkü minişlerimiz çok fazla. Bugün sizlere pony ve miniş eşyalarımızı tanıtalım. Hemen başlayalım. İlk önce şu şekilde 30-40 liraya aldım. Bunu biz 30 liraya aldık. 30 pana yani. Bu şekilde açılıyor. Bunun içinde özel bir şey yazdım. MLP Starlight, hayır, MLP şeyle alakalı, MLP Shine Star'la alakalı. MLP Shine Star seni seviyorum. O yüzden bunun üstüne alacağım. Ama bunun altındakini MLP Shine Star için yazmadım. Onu ise MLP şey için yazdım. Lily Blossom. Lily Blossom, MP Lily Blossom da benim kankam. Ama en güvendiğim yerimde ben arasında yani. Her neyse, bu şekilde şunu yan tarafa almak istiyorum. Düştüm. Ve böyle bir bal. Ben bunu bal olarak kullanıyorum. Bu şekilde şurada tomurcu balı. Bu şekilde yiyor. Bunun altında hiçbir şey yazmadım. Merak etmenize gerek yok. Bugün bir tane de böyle bir şeyimiz var. Benim bu şeyin yanından çıktı. Bir dakika. Bunun yanından çıktı. Ve Dududun.
Привет! Я Пинки Пай! Давай устроим вечеринку!
Sadece yürümeyebilir bilmiş. Neyse. Şunu şuraya alalım. Tabii ki de burada kalacak. Ve bu pony tarağı bunun kimin yanından çıkmıştı? Bu olamaz. Bundan çok oldu. Bunu bu ve neredesin ya? Trixie. Trixie. Aslında bu Trixie'ye benzemiyor ama yine de Trixie. Trixie.
Türksünü bulamadım ama şöyle söyleyeyim. Bunu Türk, aslında Türk'se değil, yanlışlıkla söyledim. Bu DJ. Türk'süm yok benim. Türk'süm sadece. Seni seviyorum Prenses Celestia. Oh, ben de seni aldım. Bu şekilde çıktı.
Gözümün oduna yandı.
Sonra götürür.
Sararıp soluran bəyənmir məni.
Düştü.
Bu ağ şeylər nədir?
Bu da şöyle bir masa. Bu bir sıra. Minişlerin okul bir sırası. Ya, bu bir öğretmen sırası. Ponilerinizi böyle şey yaparak kullanabiliyorsunuz.
Çox ürəyi gedir.
Nerede çıktığını bilmiyorum. Bu araba, hızlı giden fış araba. Pony arabası. Aslında bu yumurtadan çıktı, o yüzden göstermeyeceğim neyin çıktığını. Musluk. Göstermeyeceğim neyin çıktı. Aslında gösterilmiyor. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. BB Wire'dan çıktı, öyle söyleyeyim. Şöyle bir şapka. Gösteremeyeceğim neyin çıktığını. Çünkü o da kayıp. Nedense hepsi böyle kayıp. Ve böyle bir wow. Bu şekilde bir motoset. Bu da yumurtadan çıktı. Kinder'den çıktı. Şipika. <laughs> Sıra. Bu da öğretmen sırası. Pardon, öğrenci sırası bu bir. Öğrenci sırası. Doktor şeyinden çıktı.
Bu da şeyden çıktı. Hemen göstereyim. Şeyin içinde kalmış. İşte bundan çıktı. Bundan çıkarttım. Şu şekilde açıyoruz. Aslında bu bir tarak. Böyle ikisi kendinden çıktılar bu şekilde. Kaldığımız yerden devam edelim. Şu şekilde Elsa ve Anna'yla çıkan, yani aynı Anna. Anna'yla çıkan. Bir soru doğru söyleyemiyorum. Bir tane. Neredesin abla? Şundan çıktı. Saçı da çok ne bileyim böyle bozuk. Bunun bacakları yok. Sadece şeydi. Arabası var. Orada yürümeye arabası. Çıktı, arabası maalesef kayıp. Bu şekilde kelebekler, kız kelebek. Bu ise Ozmo'dan çıktı. B, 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 K, K. Bu şekilde koyalım. Bu ne be? Heh. Benim böyle oyuncağım hayatta olmuyor. Ve hiçbir zaman da olmayacak. İkisi de MLP Luna ile alakalı. Makaron buna benziyor. Şöyle pu pu dudaklar şey çıktı. O yüzden gösteremeyeceğim. Oy, düşüyordum. Böyle bir zürafa şeyi. Evet arkadaşlar, umarım beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Mucuk. Gidip şunları da bir toplayayım. Kameraya çok... Evet arkadaşlar, bay bay. Şunları bir toplayalım. Kameraya çok yaklaştın. Yani telefona. Telefona çok yaklaştın.
Karamel köpeği et. Git uyu. Tamam. Whee! Whee!